Anladın buysa benden sonra kimse değerini biçemez. Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez. O tozlu yolları tek başına geçemez. Bir yanı gitti o bir yanı kal, bir nefes al, İçimde kal. Yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa. Ne canlar verdim ne yine yetmiyorsa. Gün gelip de kader hesabını sorsa, çek cezanı senin aşktan anladın buysa benden sonra kimse değerini biçemez. Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez. O tozlu yolları tek başına geçemez. Bir yanı gitti ya bir yanı kal, bir nefes al, içimde kal. Yakaladım seni seni. Şimdi biraz ben biraz sen.